Yine Didim'deyiz, yine oyunda oynaştayız. Hayat da bir oyun. Gerçekten oyun bitip gideceğiz. Aşık Veysel'in dediği gibi iki kapılı bir handan yürüyorum gece gündüz. İşte öyle olacak. Bu evin fiyatı 8 milyon 500 bin TL. Bugün ölecekmiş gibi kendine hakim ol. Kendine hakim ol. Otokontrolünü adabına göre yap. Bugün ölecekmiş gibi hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya çalış diyen demiş. Değerli arkadaşlar, şimdi ev Didim Hisar Mahallesi'nde, burası araç otoparkı. Araç otoparkımız burada. Ondan sonra havuzludur, bahçelidir, 3+1'dir. Yeni sıfır yapıldı. En yakın denize 2 kilometre. Didim şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne de yürüme mesafesinde diyebiliriz. Çoluk çocuğunuz varsa okul vesaire hepsine yakın. Onu söyledik. Sıfır dedik. En yakın denize 2 kilometre dedik. 3+1 dedik. Fiyatı 8 milyon 500, yerinde bakın etin, bakmadan etmeden karar vermeyin. Onu da arz ettik. Havuz diğer tarafta, bu engelliler için düşünülmüş. Buradan da basamaklarla hızlı gidenler için, felekten haberi olmayan hızlı insanlar var ya, o da onlar için düşünülmüş. Burası da evin bağı, bostanı, bahçesi. Can yavaş gel. Burası arkadaşlar, şimdi göstereceğim binanın eteklerinde güzel eylemler yapmışlar. Burası çekme mesafesinde ya. Bunlar demir, sonra üstüne bordeks, sonra dekoratif sıvalar yapılmış. Yani bu taşıyıcı değil, bu süstür. Normalde taşıyıcı kolonun burada, şurada ya da burada olması yasaktır. İmar kurallarına göre bilginiz olsun. Taşıyıcılar şuradadır. Yani imar kurallarına göre yapılmış. Onu da arz edeyim. Sonra evin bahçesini bir gösterelim. Sonra havuzu göstereceğiz. Kamera sistemlerimiz var. 3 tane yan yanadır arkadaşlar. 3 arkadaş, 3 yoldaş, 3 güzel insan yan yana alabilirsiniz. Çelik kapının şapkası da burada. Buradan giriliyor. Bu etekleri de bir göster. Akşamki görüntüsü çok mükemmel oluyor. Aslında üçünü bir çekecektim. Diğerlerinin içi daha bitmedi. Ortadaki ev çok daha geniş. Yani bir tane bu köşede var, bir diğer köşede, bir de ortadaki. Middle olan, yani ortadakinin zemin katta da bir odası var. Fiyat da bunlara göre daha uygun. Ne yazık ki ortada. Sağa bak, sola bak. İşte köşeler daha iyi. O yüzden onun fiyatı biraz daha uygun. Gelirseniz hepsine beraber bakarız. Burası da evin havuzu arkadaşlar. Havuz da bu. Her evin kendine göre kendine ayrı havuzu var. Kendine ayrı havuzu var. Böyle burayı da öptük değil mi? Aplikler, duvar üstündeki korkulukları da arz ettik. Dedim bu arkadaşlar. Bir daha söyleyeyim. Fiyat 8 milyon 500. Biraz pazarlık var. Denize 2 kilometre, şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne yakın. Her şehrin bir Cumhuriyet Caddesi, bir Atatürk Bulvarı, Atatürk İlköğretim Okulu, Atatürk Lisesi, bilmem bir şeyler olur ya, onlara yakın. Sevgili Can, bunları gösterdim. Bir daha geri git, geri git. Heh, bu aydınlatmalar çok güzel. Çatı, gizli çatı arkadaşlar. Böyle tavus kuşu gibi güzel dekoratif bir şeyler de yapmışlar. Sonra yol aldık, geldik, geldik evimize doğru. Ya Allah, bismillah. Kapı yine kaliteli, 3 boyutlu bir kapıdır arkadaşlar. Buradan geldik. Merhaba ev. Vestiyerimiz burada, banyo orada.
O musluğu açık bırakmışlar herhalde. Böyle bu labirenti bir gösterelim. Evet, 8 milyon 500, bunun havuzu var arkadaşlar. Aha, kapıyı kapattık. Burada altı kapaklı bir vestiyerimiz var. Bakın altı kapaklı bir vestiyerimiz var. Sonra banyoyu göstereceğiz. Banyomuzu göstereceğiz. Evet, banyoyu da göster. Bu nereden kapanıyor valla? Bu da banyomuz. Bu şimdi kapatacağız, merak etmeyin, açık unutmayacağız. Bu aynası, işte banyosu da bu. Evet, kapı kalitesine bakın. Kapı kalitesine ne eksik kaçırdığımız bir şey oldu mu acaba? Heh, burası da salon ile mutfak. Yukarıda da bir ebeveyn banyolu oda, ayrı iki oda, bir de bir banyo daha var. Burası salon ile mutfak bir arada arkadaşlar. Televizyon ünitesinin yerine de ne yapmışlar? Lake giydirmeler. Fena değil, geniş bir ev, geniş bir ev. Didim standartlarına göre geniş bir evdir. Şimdi öyle bir şey ki mesela bazı evler var, çok geniş olunca insanlar diyor temizlemiyorum. Ya ufak yapıyorsun, diyor ki bu da ufak, büyük büyük, ufak, bu da ortasıdır. O yüzden arkadaşlar burası salon, televizyon ünitesini gösterdik. Neye benzer biliyor musunuz? Şimdi adam fakir olur, diyor ki bu işe yaramaz. Adam zengin olunca diyor bu hırsız. Velhasıl kelam kime ne arıyorsa alsın. O yüzden insana yer almak zordur. Bu şişman buzdolabı, Serkan abi Aydın'a selam, Efe Kentli. Bu şişman buzdolabı. Burası bulaşık makinesi, burası yıkama yeri, burası ocak, üstüne de böyle püf püf çeken dablumbaz. Burası da mikrodalga. Mutfağımız bundan ibaret arkadaşlar. Bu ışıklar da böyle yapılmış. Ev full akıllı bir evdir, onu da arz edeyim. Bir yere giderseniz başka bir diyara, memlekete, evi ne yapabilirsiniz? Yani komuta edebilirsiniz arkadaşlar. Telefonunuza indireceğiniz uygulama ile evinizi idare edebilirsiniz. Sonra zemin üstü birinci kata çıktık arkadaşlar. Bakın burada da koridor falan fena değil. Aydınlatması da var. Bu banyoyu da aradan çıkaralım. Burada da klozetin kapağı henüz takılmadı. Ben bunu böyle kamufle edeyim. Hiç sevmem böyle klozet kapağı açık olsa. Hiç sevmem. Ve biri sakız çiğnese, biri gelse dese ben onu da sevmem. O yüzden sevmiyorum ben. Yani klozeti adam niye göstersin? Ve burası da arkadaşlar, can, o yatak odasına gireceğiz. Birinci banyomuz. Birinci banyomuz. Birinci banyomuz. Geldik. Şimdi bu oda birinci oda ve içinde bir banyo daha var. Yani ne olmuş olur? İki banyo. İki banyo göstereceğiz şimdi. Birinci oda bir banyo gösterdik. Bunun içinde de bir banyo olduğu için iki banyo, birinci odayı da göstermiş oluyoruz. Aha, burası arkadaşlar, burada da ledler metler olacak. Burası da yatak başı. Bunu da arz ettik. Sonra bunun önünde bir balkon var. Bu balkon aslında L balkon, böyle dolanıyor, dolanıyor. Dolana ay dolana, dolana ay dolana oluyor. Geliyor buraya. Buradan da diğer odaya bağlanıyor. Şimdi sonra diğer iki odayı göstereceğiz. Sonra da işimiz bitecek herhalde, değil mi?
Sonra da işimiz bitecek. Bu banyoyu göstermedik herhalde. Ha, bu banyoyu gösterelim. Bu banyoyu gösterelim. Arkadaşlar bizim de işimiz öyle zor ki Kuşadası'na gidiyoruz, ev çekiyoruz. Biri geliyor çekiyor. Biz de acele yapıyoruz diyoruz, ona da sıra gelsin. Bu işler de böyle, saygı güzel bir şey. Bu da ikinci banyo. Yani iki banyo, bir oda, salon, açık mutfak, bir de binanın dışını gösterdik. Burası da ikinci oda. İkinci odamız da bu. Bu da etti bizim ikinci odamız. Mühterem arkadaşlar. İkinci oda da bu. Üçüncü odayı da göstereceğiz. Üçüncü odayı da göstereceğiz. Sonra da 8 milyon 500 bin TL full akıllı evi size arz etmiş olacağız. Bitecek. Ha, bu da bu. Değerli arkadaşlar işte bitirdik. İşte az önce dedim ya, iki kapılı bir han. Bak oradan geldik buraya, bitti. Şimdi benim hep hayalim şöyleydi. Çocukken diyordum ben büyüyüp ilkokula gideyim. İlkokula gittim herkes gibi. Sonra dedim ki askere gideyim. Herkes gibi askere gittik hep. Sonra dedik ki işte evlenelim, evlendik. Sonra dedik iş yapalım, iş yaptık. Sonra dükkanımız olsun oldu. Sonra arabamız, bir sürü şey. Hepsi oldu işte. Başarılar da güzel ama ölüm de öyledir. Yani o bir gün oraya da geleceğiz. O yüzden evler mevler gelir geçer. Ben niye bu konulara giriyorum? Çünkü bazıları felekten haberi yok. Bazıları adam kızına öğüt veriyor, veriyor, veriyor. İyi ol, bir şey ol falan diyor. Öğüt veriyor. Kız bacaya çıkıyor. Bacaya çıkıyor. Bacağın üstüne oturuyor. Diyor ki babam ben şeyim mi büyük, vücudum mu büyük, bacam büyük. Bazıları da öyle yapıyor ya, ben de başka onlara verecek cevabım olmadığı için başka ne diyeyim yani. <laughs> Ben de o yüzden böyle bir ben vardır benim benden içeri garip hallere düşüyorum işte. Vallahi kusura bakmayın. Saygılarımla iyi günler.